Üçüncü bölüme hoş geldiniz. Siyasiler halkı kandırmak için oldukça üst düzey manipülasyon yöntemlerini kullanmaktadırlar. Manipülasyonun kelime anlamı, duygularınızı, hislerinizi, davranışlarınızı kendi isteğiniz dışında yönlendirilmeye çalışılmasıdır. Propagandanın açılımı ise toplumun veya belirli insanların düşünce ya da davranışlarını etkilemek için hedeflenmiş mesajlar veya çalışmaların bütünüdür. Propagandayı alt etmek için dezenformasyona ihtiyaç duyulur. Dezenformasyon ise yanlış veya doğruluğu bulunamayan kasıtlı olarak yayılmış bilgilerdir. Dezenformasyon, propagandanın yalanlarını ayrıştırmak için önemli bir araştırma konusudur. Dış siyasi ile ilgilenen politikacılar sık sık propaganda yapmaktadırlar. Bunların yanında halkla ilişkiler uzmanı insanlar, siyasi yaşama destek olmak için gerçeğe en yakın yalanı söylemektedirler. Politikacılar kendi çıkarları için halkı uyutmaya mecburdurlar. Kendi çıkarı için çalışıp masum insanların hakkını alanlar eninde sonunda gerçeklerin tokadını yiyeceklerdir. Şimdi sizler için siyasiler, politikacılar ve çevrenizdeki insanların sizleri kandırmasına nasıl engel olacağınızı anlatmış olacağım. Birinci yöntemleri biz diye hitap etmeleridir. Biz diye hitap ederek sanki karşısındaki insanların da bir birlik içerisinde olduğunun hissini verir. Bunun sonucunda halk veya seslenişi dinleyen her kimse artık gardını indirecektir ve birlik içinde karşısındaki insanın dediklerini doğru olarak kabul etmeye başlayacaktır. Bu biz manipülasyonundan kurtulmak için karşınızdaki insanın bakış açısını dikkate fazla almayın. Sadece objektiflik üzerinde konuşmaya devam edin. Objektif düşünün ve hamlelerinizi belirleyin. İkinci yöntem medya manipülasyonu. Sosyal medyada gördüğünüz her habere inanmazsınız, öyle değil mi? Elbette inanmazsınız fakat ne zaman inanırsınız sizlere söyleyeyim. Bilincinizi uyuttuğunuz vakit. Farkındalığınızı umursamadığınız takdirde her şeye bir nebze de olsa doğru olduğuna inanırsınız. Bilgi yanlış olsa bile. Bu yüzden farkındalığınızı korumaya özen gösterin. Medya manipülasyonunu kullanan kişiler bir örgütlenmeye dahildir. Tek bir haber kaynağının verdiği bilgiyi diğer sitelerde veriyorsa doğrudur. Çünkü çok olanın doğru olduğuna inanılır. Fakat unutmayın ki politikacıların en büyük stratejisi medyayı ve haber sitelerini yönetmeleridir. Yani kısacası yalan ve çarpık haberleri sizlere vererek aptal yerine koyuyorlar.
Üçüncü yöntem umut vermek. Sizler için bir şeylerin iyi olacağını ve düzeleceğini ve hatta daha iyi bir şekilde geliştirilebileceğini söylerler. Ya da sizler için en önemli görüşlerinizi değiştirmemek için bu yöntemi kullanabilirler. Umut verirler, verdikçe de verirler. Yanlışlarını ve hatalarını hatırlatmazlar. Sadece her şeyin daha iyi olacağını söylerler. Ve sizlerin zamanınızı, inancınızı çalarlar. Bunlara ödün vermemek için kendi umudunuzu kendiniz oluşturun ve hayatınızı doğru tercihler dahilinde inşa edip geliştirmeye başlayın. Dördüncü yöntem duygularınızı kullanma. İnsanda bulunan en büyük zaaflardan bir tanesi de duygu açlığıdır. Duygu açlığı sizleri çok farklı ve tehlikeli noktalara itebilir ve istemediğiniz birçok şeyi yapmanıza sebep olabilirler. Politikacılar ve siyasi partiler bunu kullanmak için önceki haberleri sizlere gösterirler. Bu haberlerde ya ülke içinde savaşta yenik düşen askerler veya yakın gazilerden oluşan kişileri hedef olarak gösterirler. Bunun sonucunda da sizlerin duygularını alaşağı ederler. Öfke duygunuzu açığa çıkartıp hırs yapmanıza sebep olurlar. En iyi savaş yöntemi hiç savaşmamaktır. Bu yöntemden kurtulmanız oldukça zor ne yazık ki. Fakat duygularınızı somutlaştırıp güçlendirdiğiniz takdirde gerekeceği yerde üzülebilir veya mutlu olabilirsiniz. Beşinci yöntem, en iyi olanın bu olacağını göstermek. Sizlere farklı seçenekler sunup kararı sizlere bırakmak yerine kendi seçtikleri kararlar üzerinden tüm olumlu yanlarını sayıp olumsuz yanlarını sizlere söylemezler. Verilen kararları en iyi şekilde değerlendirmek için objektiflik içerisinde karar verilmelidir. Zaten siyasi bir kararın arkasında çok fazla seçenek olmalıdır. Ne yani tek bir seçenek üzerinden oto bir şekilde karar vermek ne kadar ideallere vurdum duymazlıktır, öyle değil mi? Kısacası çok fazla seçenek varken kendi dileklerinin gerçekleşmesi için en iyi seçeneği sizlere sunarlar ve ötesine baktırmazlar. Altıncı yöntem. Beden dillerini oldukça şişirirler ve avuç içlerini gereksiz bir şekilde selam vermekle meşgul ederler. Bir nevi avuç içlerini fazladan gösterme eğiliminde olmaktadırlar. Avuç içlerini açık bir şekilde karşı tarafa göstermek benim her şeyim ortada imajını yaratır. Bunun sonucunda halk siyasi ideoloji liderlerine karşı sorgusuz bir hale gelir. Yedinci yöntem, tehdit altındayız mesajı verirler.
Halka veya sesleniş yaptığı insanlara karşı güven kazanmak için bize karşı farklı bir saldırı yapıyor, aslında gerçekler bunlar değil tarzında söylemlerde bulunurlar. Bunun yanında eğer bunu yapmazsak her şey daha kötü olacak derler. Aslında her şeyin kötü olmayacağını yapacakları işi tamamlanmıyor oluşundan dolayı anlayabilirsiniz. Sekizinci yöntem, planlı yönlendirme. Sizlere karşı bir hedef anlatırlar ve bunun üzerinden işlerini halletmeye çalışırlar. Burada önemli olan anlattıkları hedefin sadece olumlu özellikleri üzerinde durmalarıdır. Oysa olumsuzlukları gizlerler. Olumsuzlukları nasıl gizlediklerinden emin olmak için ani sorular sorun. Karşınızdaki insan kim olursa olsun. Soruyu sorduktan sonra bir süre sessiz kalırsa ve çok fazla düşünürse muhtemelen olumsuz şeyleri gizleme eğiliminde olacaktır. Dokuzuncu yöntem, yanlış olana yönlendirme. Sizler için doğruya en yakın yalanı söylerler. Örneğin yarın akşam savaş olabileceğini söylerler. Ondan önceki gün de savaşa hazırlık yapan ülkeleri T V'lerde gösterirler. Bu ve buna benzer birçok olay doğruya en yakın yalanı göstermekle olur ve sizlerin gündeminizi değiştirirler. Onuncu yöntem, bilinçaltı yıkama. Sizler için siyasiler veya politikacılar çok fazla aynı sözleri tekrar ederek bilinçaltınızı yıkayabilirler. Örneğin sizlere karşı iyi insanlarsınız, böyle devam edin, başarılı olacaksınız. Geleceğimiz sizsiniz gibi şeyler söyleyerek tüm sorumluluğu size aktarırlar. Ve bunun sonucunda sizleri görmek istediği yerlere doğru çekerler. Bilinçlenmeniz açısından sadece bilmeniz gereken on yöntem ile bırakmayacağım. Sizleri kandırmak için egolarınızı okşarlar. Onlar size şöyle der. Siz veya sen en doğrusun, en iyisin. Bunu diyerek sizleri özel hissettirirler ve yönlendirilmeye açık bir hale getirirler. Bir nevi karşınızdaki insanın dediklerini yapmaya mecbur hissedersiniz. Bilin ki bir ideolojide sürekli doğru konuşuluyor ve uzun süredir yanlışlardan bahsedilmiyorsa eğer, ortada bir çıkar veya gerçekten yanlış olan bir şeyler vardır. Geleceğinize yön vermek isterler. Sizleri sürekli bir tehdit altında bırakarak psikolojik açıdan zayıf hale gelmenizi sağlarlar. Bunu aşmak için kendinize inanmalı ve güçlü olabileceğinizi bilmelisiniz. Sizleri önce korkuturlar, sonradan rahatlatırlar. Bu genel bir kullanılan manipülasyon yöntemidir. Önce korkacağınız haberleri sunarlar, sonrasında en iyi çözümün bu olacağını gösterirler. Bunu T V sektöründe veya gazete medyasında görebilirsiniz. Çoğunlukla gazeteler ve medyalar siyasi ideolojilerin tarafına çalışılmaktadırlar.
Hitabet sanatını iyi kullanan manipülatörler çok iyi bir şekilde öğretme becerilerine sahiptirler. Burada önemli olan öğretimin hangi duyguları ne amaç uğruna etkiliyor olabileceğidir. Eğer var olan şeyler üzerinde duygularınız gelişiyorsa bir problem yok. Fakat eğer ki duygularınız hızlı bir şekilde veya dengesiz bir şekilde gelişiyor ise duygusal olarak manipülasyona uğramış olabilirsiniz. Bundan kurtulmanın en iyi yolu o kişiden uzaklaşmaktır veya uzlaşmaya varmaktır. Sohbetin derinlere inmesine izin vermeyin. Diğer bir manipülasyon yöntemi ise benzerlik yaratmaktır. Örneğin kesin olan bir olay üzerinden aynı şekilde yaşanılacak bir olay üzerinde sözler kullanılarak sanki gerçekten böyle bir olay kesin olabileceğini bizlere kanıtlarlar. Üst düzey bir manipülasyonun kullandığı bir yöntemdir bu. Çeşitli manipülasyon yöntemlerini kullanan ideoloji kuruluşları yanıltıcı kelimeler ve cümleler kullanarak sizleri başlı başına manipüle etmektedirler. Etrafınızda görebileceğiniz her türlü kuruluş bunu yapabilir. Fakat daha çok medya gazeteleri ve T V kuruluşları bunu yapar. Çeşitli kelimeleri büyük göstererek ya da soru işareti, ünlem koyarak dikkatinizi haberlere çekmeye çalışırlar. Bilmelisiniz ki çok büyük bir manipüle devresi burada yaşamaktadır. Mantıklı olaylar gösterip kendileri için en mantıklı olabilecek olayı kendilerine seçerler. Bunun yanında sizleri suçlu hissettirmeye meyillidirler. Sanki bir şeylerden suçluymuş gibi hissettirip üzülmenize sebep olurlar. Sözde devletlerin prensiplerine ayak uydurması gereken yerde genelde hükümetler sayesinde ayak uyduramıyorlar. Ve ne yazık ki devletlerin prensibine ters düşüyorlar. Kendinizi iyi bilin, taviz ve prim vermeyin. Unutmayın, olacakların veya olmuş şeylerin farkında olursanız manipüle olmanız çok zor duruma gelecektir. Üçüncü bölümün de sonuna geldik. Dördüncü bölümde tekrardan görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Saygılarımla. İnsanlar bilgisiz doğar, aptal değil. Sadece eğitilerek aptal olurlar. En yakın zamanda görüşmek üzere. Gelecektir gelmekte olan. Değişecektir var olan. Elbet gerçek ortaya çıktığında.